Merhabalar. Uzun bir dönem video çekemedim tavuklarla ilgili. Genelde kar, kış, yollar böyle videolarla e, haftalar geçti. Şimdi baharın gelişiyle birlikte yeni video çekmeye karar verdim. Şimdi tavuklarımız yerlerinde e, kar olduğundan dolayı çıkamamışlardı dışarı. Şimdi bunları dışarı çıkaracağım. Yani kış sonrası ilk defa toprakla buluşması gerçekleşecek tavukların. Bunu sizlerle paylaşacağım. Evet. Ara ara karlar var. Tabi toprak da gözüküyor. Burada önemli olan toprağın olması. Şimdi birazdan tavuklar toprakla buluşacaklar. Sonbahar döneminde buralarda ufak tefek çalışmalarımız olmuştu. Bunlar şöyle bir görüntü oluşturdu. Daha derli toplu. Aynı zamanda yol e, duvar vazifesi gördü. Böyle duvarları ben daha çok seviyorum. Daha estetik gözüküyor. Her ne kadar dağınık gibi gözükse de derleyip toparlarsan daha estetik bir görüntü arz ediyor. Şimdi tavukların oraya doğru yolculuğumuz devam ediyor. Tabi burada biraz karışık bir ortam var. Yarım kaldı. Karlar kalktıktan sonra buralarda derlenip toparlanacak. Evet, kar yine de var. Burada horozlardan bir tane kaldı. Diğerleri artık kesime gitti. O da tek siyah bir horoz kaldı. O da tek başına burada kalıyor. O da burada. Diğer arkadaşlar yok. Hatırlarsanız beyaz horozlar vardı. O yok. Şu an siyah horozumuz var. O da birazdan birine göndereceğim. Evet, şimdi tavukların ilk defa toprakla buluşması. Horoz liderliği yapacak. Bakalım ne yapacaklar.
Yeni lider horozumuz bu. Sonra diğerleri. Evet. Bu da diğer horozumuz. İki tane horoz bıraktım. Evet, çağırıyor. Buyurun diyor. Çıkıyorlar. Evet, bir neşe. Güzel. Yeni yeni farkına vardılar. Önceden kar olduğundan pek çıkmıyorlardı. Ama şimdi e, bahar geldiğinin farkındalar. Çünkü toprağı görüyorlar. Evet, şimdi neşelerine diyecek yoktur. Bir kısmı orada kaldı. Bunlar ön keşifçiler. Diğerleri de içeride çıksak mı çıkmasak mı diyorlar. Onları çıkaracağım şimdi. Evet, şunlar buradaki civcivler artık büyüdüler. Daha büyükler. Tavuk denilebilir. Bunların da dokuz tanesi horoz oldu. Bir tanesi tavuk. Dolayısıyla yine horozlarım var. Şimdi bunlar da çıkacaklar. Diğerleri biraz çıktı. Biraz sakin bir kümes. Evet, toprakta ilk yaptıkları şey toprakla buluşmak. Toprakta işiniyorlar. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.